Ayak bileği ağrısı birçok sebepten kaynaklanır ve birçok yaş grubunda farklı sebeplerden kaynaklanabiliyor. Ortopedik şikayetler arasında ya da acile başvuru ya da polikliniğe başvurular arasında en sık karşılaştığımız şikayetlerden biri. En sık ilk üçte diyebiliriz hatta. Sıklıkla biz travma ya da kronik zorlayıcı aktiviteler nedeniyle bunu görürüz. Ama tek sebep travma değil, travma dışında birçok farklı sebepten, işte metabolik hastalıklardan, romatizmal hastalıklardan, dejeneratif dediğimiz oradaki eklemin zaman içinde hasarlanmasından kaynaklı olarak da görebiliyoruz. Hastalar genellikle ağrıyı ayak bileğinde tarif ederler ama şimdi o ayak bileği bölgesi de bazı şikayetleri ayak bileğinin arka tarafında, bazıları ön tarafında, bazıları yan taraflarında ya da bazen de lokalize edemedikleri, yani evet ayak bileğim ağrıyor ama neresi tam seçemiyorum şeklinde de şikayetleri olabiliyor hastaların. Her yaş grubunda sık gördüğümüz bir şey aslında. Oyun çocukluğu çağından başlayıp ileriki yaş dediğimiz 65 yaş üstü hastalara kadar sıklıkla görüyoruz. Ama tabii ki sebepler yaş grubuna göre değişiklik gösteriyor. Oyun çağı çocuklarında ya da yetişkin insanlarda daha çok travma ya da sportif faaliyetler, kronik zorlamayla ilgili görürken daha ileri yaş hastalarda daha çok bunu kireçlenme dediğimiz halk arasında kireçlenme diye bilinen osteoartrit ya da romatizmal hastalıkların sebep olduğu kireçlenmeyle, yani romatoid artrit gibi hastalıkların bir sonucu olarak görüyoruz. Ayak ve ayak bileği bütün vücut ağırlığını taşıyan eklemler, ayak bileği eklemi. Dolayısıyla orada gelişebilecek bir problem hastada hızla şikayete sebep olur ve hastanın günlük yaşam kalitesini çok etkiler. Çünkü söz gelimi işte dirseğinizde, el bileğinizde bir ağrı olduğu zaman onu daha çok tolere edebiliyorsunuz. Daha az kullanıyorsunuz, dikkat ediyorsunuz ama ayak bileğinizde de ayağınızda bir ağrı olduğu zaman hareketinizi direkt kısıtladığı için hastanın başvuru şeyleri daha hızlı oluyor açıkçası bize. Çünkü günlük hayat kalitelerini oldukça düşürüyor. Ağrının önce paternini bilmek lazım. Evet, bazı hastalar acıyor diye tarif eder, bazı hastalar yanıyor diye tarif eder. Şişlikle beraber zonklayıcı ağrı tarif edebilirler. Bunların hepsi değişik hastalıkları hakkında bize bilgi veriyor olabilir. Ama daha önemlisi ağrının aktiviteyle bir ilişkisi olup olmaması. Çünkü kimi ağrılar aktivite sonrası ya da aktivite sırasında şikayeti belirgin hastada hissettirirken kimi ağrılarda hasta gece yatarken aktivite yapmadığı dönemlerde hissedilir. Ya da herhangi bir travma ya da hatırladığı bir problem yokken işte gece yattım, sabah kalktım, ayağım şişti. Şimdi bunlar daha farklı hastalıklara bizi yönlendirebilirler. Yani evet, en çok travma ve aşırı zorlayıcı kullanıma bağlı görüyoruz ama bunun dışında birçok şeyden, hani söz gelimi bir bel fıtığından bile bir oradaki sinir yapıyı etkileyerek ayak bileğinde ağrı olarak hissetmesine kadar birçok hastalıktan kaynaklı olabilir. En sık görünen sebebi ayak bileğindeki ligamanların ya da bağların Türkçesiyle zedelenmesi. Bu akut olabilir, yani bir burkulma sonucu olabilir ya da kronik olarak bir zorlayıcı bir sportif aktiviteyle zaman içinde etkilendi ve bizim tendinit dediğimiz durumlarla ağrı kendini belli eder ayak bileğinde. En sık bunu görürüz açıkçası.
Onun dışında özellikle sportif aktivite yapan insanlar bunu bilinçsiz olarak yaparlarsa ya da hayatlarının bir döneminde normalden hani olması gereken daha fazla zorlayıcı bir şeye girerlerse o zaman buraya zarar verebilirler, buradaki bağ dokulara ve çevre yumuşak dokulara. O zaman hastalar <clears throat> bize genellikle uzun süren, hemen geçmeyen ayak bileği ağrılarıyla başvurabiliyorlar. Bunun da sebebi şu. Şimdi ayak bileği birçok kemikten ve birçok bağdan oluşan bir yapı. Ve bağlar, tendonlar da yine aynı şekilde kendi kan damarı olmayan yapılar. Dolayısıyla zarar gördüğü zaman iyileşmeleri bir kas dokusuna, bir kemik dokusuna göre daha uzun sürüyor. Hastalar daha uzun süren kronik ağrılar çekebiliyorlar. Akut bir travma değilse, bir spora bağlıysa mesela, yavaş yavaş gelişen ama bir noktadan sonra artık hastanın üzerine basmasına engel olacak seviyeye kadar ulaşabiliyor bunlar. Yani bunların önceden tespiti çok önemli. Bunun dışında hastanın yaptıkları sportif aktiviteyi bilinçli yapmaları çok önemli. Bütün sportif aktivite için, bütün eklemler için bu önemli ama ayak bileği için de ayrı bir önemi var. Aynı zamanda spor yapan kişilerde özellikle sportif faaliyet öncesinde, sonrasında ya da bir adale kısalıkları varsa daha bir sportif faaliyet olmadan da germe egzersizlerini çok düzenli yapmaları lazım. Çünkü bu düzenli yapılmazsa bu bağ yaralanmalarıyla sık karşımıza gelebiliyor bu hastalar. Bir travma geçirdiniz, ayak bileğinizde bir ağrı var. Burada 2-3 tane kriter vardır. Travma sonrası yürüyebildim hasta. Bir 3-4 adım atabildim. Bunu yapamıyorsanız hızlı bir şekilde acil bir kuruma, sağlık kurumuna başvurmanızı öneririz. Ama 3-4 adım atabiliyorsunuz. Evet, ağrı var. Bu durumda istirahate alıp kendinizi, işte ayak bileğinizi yukarı kaldırıp buz uygulayıp bizim nonsteroid dediğimiz ağrı kesici ilaçlar içip 2-3 gün bekleyebilirsiniz. Şikayetinizin kademe kademe azalması şartıyla. Bu süreden sonra hala ağrı devam ediyorsa o zaman mutlaka bir hekime başvurmak gerekir. Ağrınız geçmişse, normal aktivitenizde sıkıntı yaratmıyorsa gerekli değildir diyebiliriz. Hastanın hatırladığı ağrıya sebep olarak, yani ağrının başlangıcıyla ilişkilendiremediği bir ağrı varsa, yani durduk yere sabah kalktım ayağım şişmiş, ayak bileğim şişmiş, ayak bileğimde ağrı var. Ya da hiçbir sebep yokken durduk yere bir ağrı başlıyorsa ayak bileğinde, özellikle bu ağrı şiddetliyse o zaman tabii ki detaylı inceleme için mutlaka hekime başvurması gerekir. Çünkü bu ağrılar romatizmal sebeplerden olabileceği gibi nadir de olsa mesela eklem iltihabı dediğimiz bir durumdan da karşımıza çıkabiliyor. O tip durumlarda bizim ortopedi olarak çok az acil durumumuz vardır. Eklem iltihabı bunlardan biridir. Hemen müdahale etmek gerekir saatler içinde. Dolayısıyla şikayetin başlangıcıyla hastanın bunu açıklayacak bir şey yoksa hızlı bir şekilde hekime başvurması mantıklıdır. Sebebe göre çok değişebilir tedavi yöntemleri ama burada şikayetin sebebini tespit etmek önemli. Bunun için en önemli şey fizik muayenedir. Hastanın hikayesi, muayenesi, bunlar bize temel yol göstericiler. Bunu yaptığımız zaman genel bir fikrimiz olur zaten ne olabileceği konusunda. Gerekliyse sıklıkla röntgen çekeriz. Bazı durumlarda laboratuvar ya da MR gibi daha ileri tetkikleri de kullanabiliriz.
Kronik tendon problemlerinde de mesela aşil tendiniti olabilir en sık gördüklerimizden biri ya da bağ problemlerinde bazı durumlarda o bölgeye çeşitli enjeksiyonlar yapabiliyoruz. Bu şekilde tedavilerimiz var ama bir bölgesel bir kıkırdak hasarı var hastanın ya da ileri bir hareketini kısıtlayan kıkırdak problemi var. O zaman cerrahi tedaviler ön planda oluyor tabii. Şöyle hastalarım nadiren de geliyor. Hocam ben işte köydeydim, kasabadaydım, turistik bir yerdeydim. Ayak bileğim burkuldu. Orada bundan anlayan bir kişi varmış, ona gittim. Senin ayak bileğin çıkmış dedi, bir şeyler yaptı ayak bileğime. Şimdi bu tip şeyler yapmamak lazım. Dolayısıyla hani eskiden kırıkçı çıkıkçı diye bilinen kişiler hala var hakikaten. Onlardan hala bize bir Yeditepe'ye bile hasta geldiğini görüyoruz. O tip bilinçsiz ellerde müdahale olmaması gerekiyor. Çünkü basit bir şeyle hallolabilecek bir problem daha büyük halde karşımıza gelebiliyor bu işten dolayı.